Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Uzun zamandır uzun video çekmiyorum. Hadi çekirken derken FC Mobile aklıma geldi. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. Gördüğünüz gibi hesabım. Biliyorsunuz ki daha fazla editli videolar atıyorum sizlerle birlikte. Bakın kalede Campos, sol stoper Campbell, sağ stoper Kohler, Marcos Llorente var, Grivaldo var, Beasley, Beckham, Kaka, James, Bruno Fernandes ve Cahill var. 103 genlik bir hesabım.
Abi.
Eski hesabım silindi.
Kaka ne?
Bak Kaka 104.
Kaka diye bir oyuncu mu olur?
Evet var. Ama onlara göre daha farklı Beyza. Yani neyse arkadaşlar, hazırsanız önce başlayalım oyuna. Ben başlayayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adım Mleh 1234. Rakibimin adı Deni 66. Beyza, buradan bir şey diyebilecek misin?
Abone olup <laughs> bildirimleri açmayı unutmayın.
Like. Evet arkadaşlar, dediğimizi yapın lütfen. Bunlar bizim kanalımız için çok etkili bir şey olacak. Neyse önce karşı atak oynuyoruz.
Çok önemli.
Cahill ver. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes geri çekti.
Abi hiç kimseye pas verme.
Pasını verdik. Cahill olmadı.
Hiç kimseye pasını verme. Yoksa pası tutturur.
Gelişine müthiş vuracaktım, rakibe verdim ya. Top kaybı.
Abi şey yapsana. Pas verme.
Ne?
Pas verme. Git oradan dümdüz kaleye bum. Fırlat.
Olmuyor ki bak, öyle olsa orada herkes yapar. Bak Martinez attı rakipte, hem de iki tane.
Hı.
Ben bu oyunda çok iyiydim ha. Arkadaşlar Ali Toprak diye bir kanal var. Ali Toprak'ın alt tire kokusu. O kanalda abone olmayı ihmal etmeyiniz.
Hı hı.
Ya bir pozisyon vardı, onun da içine sıçtık yani ya. Vur. Gol. Bu kadar basit. Birazdan da maça gireriz arkadaşlar. Beasley verdi. Hayır vuracaktım. Verdi. Cahill. Koş. Ya niye koşmuyor? Arkadaşlar abone olup like atarsanız daha fazla FC Mobile videoları karşınızda bulabilirsiniz. 2 gol attık. Hemen biraz daha atmamız lazım. Üf müthiş. Sert vuruş da kullanabilirim de. Gerek yok. Vur. Oy. Çok iyi. 5-5 ya da 6-5 yapmam lazım. Dal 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 dal, Allah Allah Allah. Yoro var karşımda. Hayır dalgıç attı. Yenemeyeceğim. Roberto Carlos var önümde. Martinez attı. 7-4 kaybettik. Neyse arkadaşlar biz maça geçelim. Önce bunu bu paketimizi açmayı ihmal etmeyelim.
Hı hı.
Arkadaşlar paket açılımı da yapabiliriz. Arkadaşlar devam edelim.
Orta sahayı değiştireceğim ya. MO yani M merkez orta saha. Şeyden sıkıldım. Yani Beckham'dan. Beckham mıydı? Neyse bakalım kimmiş? Beckham. Saldır saldır. Kaka önden. Beckham verdi Kaka. Kaka geri çekti. Verdi pasını Beckham. Kaka hayır vuramadı. Vuramadım. Heh. Atak yaptım. Sprint ve atağa bastım. Neyse sert müdahale. Gelin gençler. Bu el bizde. Bu el bizde. Verdim. Ya niye vermedin? Neyse. Bu eli almamız lazım. Alacağım demiyorum. Lazım. Almamız lazım. Bruno Fernandes. Koşuyor. Verdi pasını Kaka. Kaka yardırıyor Kaka. Gol. Hayır hayır sal sal sal. Of çok gıcık. Çok kanser bir oyun. Hele ki görevlerde falan 2 hak 1 hak veriyor ya kaybettiğinde. Çok kanser bir oyun. Öyle. Hele ki bir de 2000 7500 TL veriyorsun pakete. TL dediğim cevher arkadaşlar. Cevher veriyorsun. Hiçbir şey çıkmıyor. İşte öyle mutasyon geçirebiliyorsunuz. Ver. Ya. Niye olmadı ya? Olmadı. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ah. Ya. Oynayamıyorum. Çok kötü. Ah. Alacağım. Buradan Bolu'ya selam olsun. Bolu'dakilerine geçmiş olsun da diyelim. Geçmiş olsun Bolu. Onunla ilgili edit yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gelen yorumlara kalp atıyorum. Gelen yorumlar için ve aboneler için çok teşekkür ederim. Ah, taç yaptık. Haydi alacağız. Oh. Almalıyım. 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 Artı bir de bitti. Manchester City Galatasaray maçı devre arası. Arkadaşlar yemin ederim çok iyi oynuyorum. Allah kasıyor ya. Kasmasa bittiniz oğlum siz. Salah. Haaland. Bunlar boş kartlar değil mi? 85'lik Haaland, Salah falan. Benden başlıyor. Ben kullanıyorum. Oğlum yerden ver. Yerden versen ölürsün Çahil. Zaten Çahil yerden verse ölüyor. Heh. Penaltı yap. Neydi adı? Taç yapmadan da alsan ölürsün. Heh, Vinicius Junior. Bak veremedim gördün.
Abi.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen bu kadar süredir video mu çekiyordun?
Evet. Alacağım. Kohler. Mark Loris. James. Beckham. Cahill. Öf, çok gıcık kanser. Şu an çok sinir oldum. Dal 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 dal. Kaka. Niye oraya gittin neyse. Ya. Taha nasıl aldı? İsko. Rakipte bütün tanıdıklarım var ha. Kaka. İsko. 103 kaka galiba beleş veren kaka. Kaç. Saldır Cahill. Ya çok kanser, niye almadın onu? Az daha taşa gidiyordu. Taça gitseydi ben bu oyunu silecektim. Çok gıcık. Kasma. Hayır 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 hayır. Dalın Haaland'a fol. Zıba. Fol yaptım yine de gol yedim. Nasıl böyle? Neden geçmiyorsun kardeşim? Yemin ederim kasmasa yenmesem var ya. Grimaldo çekil hele. Bak hocam fol yaptı da. Heh. Fol dese gol. Ya. Buradan gol gelir mi? Üf. Vuruş denedim. Eyvallah sizden çıktı. Evet. Tam böyle sana versem. Sen niye oraya gidiyorsun? Saldır. 90 artı 5. Alsak bizde. Alsak gol bizde. Alsak gol bizde James. Bütün gücü sende. Bas bas bas. Kaçlık hızın var oğlum? Kaleci bir de yüzlük he. Uçmasını her şeyi geliştirdim. Birazdan size göstereceğim uçmasını falan her şeyini. Çok kanser. Arkadaşlar eğer like atarsanız arkadaşımla bile vs atarken video çekebiliriz sizlerle. Arkadaşımla vs attığım video gelir. Dan beni yendi dan dan dan. Evet. Kastığı için çok kanser. Çok kanser bir oyun. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Oyunlarımız bu kadar olsun. Ha, size göstereyim hele o kaleci arkadaşlar. Bekleyin siz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Uçması 118. Pozisyon alma 107. Top kontrolü 110. 117 fizik refleksler 117. Vuruş 108. Fiziksel 107. Hiç böyle bir kaleci. 93'lük boş bir Vinicius Junior'dan ve 93'lük boş bir Erling Haaland'dan gol mü yedi? He? Bir de bakın hele şu sıfata. Bak. Gösteren gözüken. Hebeş maymuni. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.